Ben ağayım. Torunlarım, çocuklarım için size, ben de evde kalıyorum, siz de evde kalın. Arkadaşlar, ben torunlarım için evde kalıyorum. Siz de evde kalın. Sağlığınız için ve torunlarınız için. Evladım, bizim iyiliğimiz için evde kal. Ehe, ehe, ehe. Türkiye için evde kal. Ehe, ehe, ehe. Dedeciğim, sağlığınız için içeride kalın. Sağlığınız evde. Evladım, sağlığımız için evde kal. <laughs> Türkiye için evde kal. <laughs>